54. mektup. Bu mektup yine Nakip Seyyid Şeyh Feride yazılmıştır. Bidat sahiplerini ve zararlarını Eshab-ı Kiram'ın büyüklüğünü bildirmektedir. Allahü Teala insanların seyidi Aleyhisselam hürmeti için ecrinizi arttırsın. Kıymetinizi, derecenizi yükseltsin. işlerinizi kolaylaştırsın. Kalbinizi genişletsin. İnsana şükretmeyen kimse Allahü Teala'ya da şükretmez. Bunun için biz fakirlerin sizin ihsanlarınıza şükretmemiz lazımdır. Nasıl şükretmeyelim ki yüksek hocamızın dünyaya nur salmasına sebep siz idiniz. Sizin arkanızdan bizlere de orada Hak Teala'yı istemek sırası nasip olmuştu. Sonra büyüklerin ölmesiyle büyük sanıldım dedikleri gibi sıra bu fakire gelince şarktan garptan hak aşıklarının bu fakirin rahmetullahü teala aleyh yanına üşüşmesi hep sizin yardımınızla olmaktadır. Allahü Teala size bizim tarafımızdan sonsuz mükafatlar, en iyi karşılıklar ihsan buyursun. Farisi Beyt tercümesi. Vücudumun her kılı dile gelse de şükretmiş olamam nimetlerine. Allahü Teala mübarek ceddiniz, peygamberlerin seyyidi, aleyhi ve ala alihi ve aleyhim min es-salavati ve teslimati etemmuha ve ekmeluha hürmetine sizi dünyada ve ahirette şanınıza yakışmayan şeylerden muhafaza buyursun. Amin. Mübarek sohbetinizden uzak düştüm. Nasıl kimselerle konuştuğunuzu, kimlerin yazılarını okuduğunuzu bilemiyorum resmi ve hususi görüştüklerinizin kimler olabileceğini düşünemiyorum. Farisi Beyt tercümesi. Ciğerleri yakan bu düşünce uykumu kaçırdı her gün. Ki kimin aguşuna düştün, rüyada kimi gördün? İyi biliniz ki bidat sahibiyle konuşmak kâfirle arkadaşlık etmekten kat kat daha fenadır. Yetmiş 72 türlü bidat sahibi vardır. Bunların içinden en kötüsü peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem ashabına düşmanlık edenlerdir. Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de bunlara kafir diyor. Sure-i Fetih'in son ayetinde mealen senin ashabına kâfirlerin düşman olması için buyuruldu. Kur'an-ı Kerim'i ve İslamiyeti bizlere bildiren ashab-ı kiramdır. Onlardan biri kötü olursa Kur'an-ı Kerim sağlam olmaz. İslamiyete güven kalmaz. Kur'an-ı Kerim'i Osman radıyallahu anh topladı. Osman radıyallahu anh için dil uzatılırsa Kur'an-ı Kerim'e dil uzatılmış olur. Zındıkların böyle itikatlarından Allahü Teala'ya sığınırız. Eşhab-ı Kiram arasındaki ayrılıklar, muharebeler nefislerine uyarak değildi. Onların mübarek nefsleri insanların en iyisinin sallallahu aleyhi ve sellem sohbetinde bulunmakla kalpleri cilalayan sözlerini dinlemekle teskiye bulmuş, emmarelikten kurtulmuştu. Nefslerinde İslamiyete uymayan istek kalmamıştı. Şu kadar biliyoruz ki Emir radıyallahu an haklıydı. Ona karşı duranlar hata etti. Fakat bu hataları içtihatta yanılmaydı. idi. İçtihat hatası fısk, günah değildir. Hatta ayıplamaya bile izin yoktur. Çünkü içtihatta hata edene de bir sevap vardır. Evet, nasipsiz Yezid eshab kiramdan değildi. Onun talihsizliğine karşı kim ne diyebilir ki? Hiçbir kâfirin yapmadığı işi o bedbaht kimse yapmıştır ehli sünnet alimlerinden bazısının ona lanete izin vermemesi onun işini beğendikleri için değil, belki pişman olmuş, tövbe etmiştir dedikleri içindir. Meclis-i Şerifinizde kıymetli kitaplardan Kutbi Zaman Bendegi Mahdum Cihaniyan kitaplarından her gün bir miktar okutulursa eshab-ı kiramın nasıl met ve sena edildiği isimlerinin ne kadar edeple yazıldığı görülür. Böylece o din büyüklerine dil uzatanlar mahcup olur, utanır. Bu kötü yolu tutmuş olan zındıklar bugünlerde iş yazıttı. Her memlekete yayılarak eshab kiramı aleyhimür rıdvan kendileri gibi sanıp kötülüyorlar. Bunun için birkaç kelime yazdım ki meclis-i şerifinizde böylelere yer verilmesin. İbda kitabı 403. sayfasında diyor ki: Lanet etmek ve millete mezhebe sövmek çok çirkin, pek kötü bir bid'attır. Bunu önce Yahudiler söyledi. Müslümanlar arasında da yayıldı. Tirmuzi'deki hadisi i şerifte mümin lanet etmez buyuruldu. Hazreti Muaviye'nin oğlu Yezide Hazreti Hüseyin'i öldürmek için emretti sanarak lanet etmek de doğru değildir. İhya kitabında diyor ki, Yezid'in Hazreti Hüseyin'i öldürdüğü veya öldürmek için emir verdiği hiç belli değildir. Belli olmayan bir kötülüğü söylemek caiz değildir. Hele lanet etmek hiç doğru olamaz. Çünkü bir Müslümana açıkça bilinmeyen bir günahı yüklemek caiz değildir. Hazreti Hüseyin'i öldürene lanet olsun da denilemez. Eğer tövbe etmediyse lanet olsun denilebilir. Çünkü Hazreti Hamza'yı şehit eden vahşi kafir idi. Sonra iman etti ve tövbe etti. Buna lanet caiz olmadı.